Şimdi bu slayttan bütün örgütler, bütün tarikatlar, cemaatler ödü patlıyor. Öyle bir korkuyorlar, akıl işi değil. Bu ilke için ölümüne verilmiş bir mücadeleyi anlatıyor. Bu ülke ve bütün insanlık adına ve bunların oynadığı iğrenç oyunla bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı verdikleri ortaya çıkıyor. 2009 ikinci ayda devletin bütün birimlerine gönderdim bu slaytı. Bu savaşı bitirin, şu sistemi durdurun, bundan bu halkın yeniden bütünleşmesine izin verin diye. Kareleri tek tek size burada belgelerle göstereyim, bakın. Bakın. Ben internetten anlamıyorum dedim. Bu normalde gerçek babaları, devlet büyükleri bu vatanın evlatlarını sahiplense Cenab-ı Allah da onları sahiplenir. İnançlı, inançsız, huzurlu yaşadığımız bir ülke olur. Bu insanın gönlünü anlatıyor. Gerçek Müslümanların gönlü bir kainattır yani şu. Bunlar değil bu sahtekarlar. Şimdikiler hepsi. Bakın şimdi. Burada tek bir belgeyi göstereceğim size. Bu ahir zamanda beklenen manevi emanetler. Bizde olduğu ortaya çıkınca bunların hepsini paramparça eder millet. Siz nasıl bizi kandırdınız, bizim evlatlarımızı şehit ettiniz, bu ülkeye, <laughs> dünyaya bu tahribatı verdiniz diye aşırı derecede korkuyorlardı. 2009 ikinci ayda. Bunu şimdi size göstereyim. Bunlar gerçek olanlar. Bu slaytı şimdi nerede olduğunu ben size göstereceğim. Bakın şurada bakın. Şu sitede var ya. Ben şimdi başlangıcını da gösteririm. Bunları hepsini imha etip çöpe attılar zannettiler. Bir kısmını kurtarabildik. Adana İnönü Caddesi'ndeki yeri de o yüzden yağmaladı. Halk hakikati bu. Bakın şu fotoğraf. Gördünüz mü? 91. Heh. Bakın. Gülhane Askeri Tıp Akademisi 45 gün diye gösteriyor. 12 ay boyunca Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda uzaklaştırıyor. İmha edilmesi gereken belgeleri ele geçiriyor. Bizim Tesisler Camisi'nin imamı ya dedi, sen kimseye söylemiyorsun. Seni niye oradan uzaklaştırdı? Boş ver dedim. Çok bilen fazla yaşamaz dedim. Israr etti. Söyledim, gitti örgüte söyledi. Sabah ezanına giderken bu tarihte adamı delik deşik etti. Yani burada ben Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda görevliyken. Bakın ikinci fotoğraf. Altında yazıyor da ayıkmıyorsunuz.
Şu fotoğraf bakın altına yazıyor bak. Hı. Bu ikinci fotoğraf 1992. Bakın görüyor musunuz? Normalde bir yıl evime kapandım. Gece gündüz ibadet ediyordum. Annem bazen gelirdi, üstüm başım hep kan. Oğlum derdi, bu kanlar ne? Ana derdim, bu vatan için şehit olan, Allah yolunda şehit olan şehitlerimizin kanı derdim. Vücudumu kontrol ederdi. Yetişemediğimiz ilahi huzurda bunun hesabı var derdim. Annem götürdü, leğende yıkardı. Suyunu bahçeye dökerdi. Onun kokusu komple şehitlerimizin kanı cennet bahçesidir. Burcu burcu cennet kokuyordu. Ondan sonra Adana Buruk Köyü'nde burada bir teyzemizin kalbi ameliyat edilince olaylar ortaya çıktı. Dedi eyvah dedi, bu adam dedi halk tanımadan direkt bunun katliamını yapalım dedi. Fethullah Gülen bu adamı millete kötüleyelim dedi. 4 tane hayali dosyalar, evraklar, şu bu. Halka kötü gösterip de bu millete katliamını yaptıralım ki dünyanın hedefini alalım. Biz bu adamı bu ülkede katliamını yaparsak dünya gelir, maddi manevi bu ülkeye destek verir. Bizi de tek tek tespit edip idam ederler diye. O yüzden halka kötülüyorlar, pusuları alıyorlar, sahte raporlarla olayları örtbas ediyorlar. Başkasına ait evraklarla cezaevine alıyor. Hepsi sahte olduğuna dair burada helal süt devlet büyüğü bir tanesi bu kötüleri de kurtaracak. Nasıl kurtaracak? Dünyalık olarak eftikleneceksiniz. Ahirette nasıl olsa ödeyemeyeceğiniz bir hesap var. Ve bu slaytta ne var? Korkunç bir şey söyleyeyim. Bizim burayı yağmalatanlar var. Ya nasıl olur? Vallahi burayı yağmalatan İnönü Caddesi bak. Onu anlatayım. Burada baktığınızda PKK'nın dağ kadrosu. Yanlış duymadınız. Müyesser Ceylan, Kübra Ceylan, Esre Ceylan slaytta var görünüyor. 2008'de kardeşime dedim hadi çabuk Tarsus'a gideceğiz dedim. Enişte de geldi yanımda. Orada anneleri var Müyesser Ceylan. Teyze dedim ben senin için geldim dedim. Korktu, tedirgin oldu. Oradakiler de tedirgin oldu. Çünkü bir tarafta gerçek milliyetçi, bir tarafta da örgüt mensupları. Dedi ki dedi, kadın tedirgin oldu. Dedim teyze dedim şuradan geçerken 15 gün sonra kamyon seni ezecek, öleceksin. Ama temiz bir şekilde öleceksin. İmanla gideceksin. O kötülüğe engel olamıyor ama bu şerefsizler o gün feci bir şekilde can verecek dedim. Anneleri oğlum dedi ben oradan geçmem dedi. O gün geldiğinde kadıncağız unuttu, kamyonu ezdi. Annelerin cesedini yerde bırakıp fabrikaya koştu. Aman havar bize yardım etti. Dedim yok ben size yardım edersem beni sırtımdan vurursunuz dedim. Yemin içtiler. Ondan sonra şimdi PKK'nın daha kadrosu tövbe eder, kandırıldığı ortaya çıkarsa bu sefer askere karşı savaşan bu sefer askere destek verecek.
Adana bölgesi silahlı eylemi bırakacak, PKK'ya desteği bırakacak, Doğu'da bırakacaklar, Irak'ta bırakacaklar, Suriye'de bırakıp nerede bizim askerlerimiz dara düşse bakın birbirlerine kırdırdıkları sistem destek verecekler bu sefer. Ne olacak? Kan dökülmeyecek, asıl hainler ortaya çıkacak. O esnada Suriye bağlantılı PKK hoca Müyesser Ceylan'ı sıkıştırdı. Dedi böyle böyle dedi yani siz dedi yani kandırdı daha doğrusu yani kandırınca bu sefer o hoca beni PKK'lılara öldürttürmek istedi. Benim evi bastılar, silah tutukluk yaptı. Bu sefer bu PKK cezaevine girmemek için emniyetteki FETÖ'cülere, işte hainlere, karakoldakilere, savcılığa 1 trilyon para verdi. Yine öldüremediler. Adana'yı terk ettim. Bu sefer 4 tane hayali dosyayı bahane edip bütün belgeleri, kayıtları Adana Adliyesi'nde imha etti. Bu sefer bunu imha eden savcı, yani bu belgelerle ilgili kayıtları imha eden Sıdıka Tamer bak. Cehennem Deresi'nde savcı korkudan altına işemiş gece vakti. Sonra beni çağırdı. Bu neydi dedi. Neydi? Sıdıka Tamer toprak diri diri yutuyor dedi. Bu paylaşımları o yüzden yapıyorum. Bu neydi dedim, normal. Ne normali dedi. Ya dedim bize göre normal, size göre anormal. Anormallığın nesi sizde abi? Masum bir insanı bile bile ölüme gönderir. Bakın dedim bu dedim 3-5 çarçakal meselesi değil. Bu ülke ve bütün insanlıkla ilgili bir mesele dedim. Ben size bütün belgeleri, kayıtları göndereceğim dedim özel olarak. Bilgi dosyası gönderdim. Siz dedi kendinizi sağlam yere alın. Biz olayları çözdük. Hepsine büyük operasyon yapacak. Parayı aldı. Operasyonu bize yaptı. Medyaya o kadar ağır haberler verdiler bile bile. Yıllarca cezaevinde öldürttürmek istediler. Şimdi son seti açmışlar. Son set kapanmasa ne demek biliyor musun? Bu ülke alt üst olur, bütün insanlık yok olur. Bu akıl hastalarına devlet birimindeki akıl sağlığını muhafaza eden kişiler, Cumhurbaşkanı, milletvekilleri, iyisi kötüsü bak hepimiz araya gideceğiz. Ayağımızı denk alalım. Bu pisliği temizleyelim. Bu pislik bu ülkeyi de bütün insanlığı da yok etmeye yeter. Yarın dünya genelinde bilim adamları gelirse bizim bu yaptığımız vahşeti ortaya çıkarırlarsa hepimizi mahveder. Niye kötüler bunu yaparken iyiler niye destek verdiniz? Siz diyeceksiniz bilmiyoruz, bilmiyorduk. Şimdi bilin. Şimdi bu şehitlerimizin ahından dolayı bizim Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları yük yüklendi omuzlarına. Onları kurban olarak alabiliyorlar. Biz de almasınlar diye feryat ediyoruz. Siz bu itleri kurban alın da bu ülkeyi kurtarın. Yeter kalan ya.